Hoş bulduk. Aynı zamanda ben de şey yapayım. Benim adım Elvio Pennetti. Kim olduğumu birazdan geçeceğiz. Sunum biraz uzun. İlk 3'te 2 kısmını çabuk geçeceğim. Çünkü o amatör, sportif ve ticari balıkçılık arasındaki farklılıkları da içeriyor. Geriye kalan en son 3'te 1'i de aşağı yukarı dünyadaki durumla bizim buradaki sorunlarımız ve olası çözümler ile ilgili olacak. İlk önce ağırlıklı deniz üzerinde odaklanacağız. Şimdi Elvio Pennetti kim ve IGFA kim? IGFA, Uluslararası Sportif ve Av Balığı Federasyonu gücünde veyahut ağırlığında bir kuruluş, kurum. Ancak dernek olarak geçiyor ama dünyada en üst seviyede, en büyük yüksek otorite olarak sayılan bir kurumdur. Merkezi Florida'dadır. Ben İzmir doğumluyum ve sonradan IGFA temsilcisi oldum. Babam da İzmir doğumlu, dedem de, dedemin babası da, dedesi de. Dolayısıyla her ne kadar köken daha geriye birçok yerlere gitse de Anadolu çocuğu olarak kendimi en rahat hissediyorum. İGFA'ya da 2005'ten itibaren Türkiye temsilcisi oldum. Bugüne kadar tek temsilciydim. Bundan sonra bir temsilci daha geliyor. Galiba o da İzmir'de olacak. IGFA nedir? Uluslararası Spor Balıkçılık veya diyelim Amatör Balıkçılık Federasyonu dersek daha doğru olur. 30'lu yılların sonunda kuruldu. Kâr amacı gütmeyen bir vakıf niteliğinde özel kuruluştur. Bugüne kadar, daha doğrusu 2008'e kadar dünyada bu tür amatör balıkçılıkla ilgili her tür faaliyete yardımcı olmuştur. Hatta sponsor olmuştur, yarışmalar dahil. Ama 2008 yılından itibaren yarışmalara sponsorluk yapmaktan vazgeçmiştir. Artık yapmıyor. Bütün eforlarını amatör balıkların ve yarışmada yarışan balıkçıların, amatör balıkçıların artık faaliyetlerini yürüttükleri zaman su seviyenin altında balık bulabileceğine yönelik çalışmalarını sürdürme kararı almıştır. Avrupa'da yok iken 3 yıldır Avrupa'da da faaliyetlerini göstermeye başladı. Ve 3. toplantı bu yıl Haziran ayında Viyana'da yapılıyor.
Amatör ve sportif balıkçılık nedir? Amatör balıkçılık sportif balıkçılıktan ayrılıyor. Sportif balıkçılık amatör balıkçıdır aynı zamanda. Amatör balıkçılığın bir parçasıdır. Ama amatör balıkçı aynı zamanda sportif balıkçı olmayabilir. Yani sportif balıkçılık amatör balıkçılığın bir üst seviyesi olarak nitelendiriliyor. Bazı ülkelerde sportif balıkçılık sadece müsabakasal olarak adlandırılıyor ama bu yanlış bir yaklaşım. Nitekim çoğu birkaç ülkede, Fransa ve İtalya gibi sportif balıkçılık dediğimiz zaman yarışmaya yöneliktir ve bunlar bizdeki gibi Tarım Köy İşleri Bakanlığı'na değil, direkt Olimpik Spor Bakanlığı'na bağlı oluyor. Halbuki çoğu yerlerde ve İKFA'nın da öngördüğü sportif balıkçılık bu amatör balıkçılığı daha sportif. Sportif hem bedensel bir kondisyon, fizik vesaire şey anlamında hem de sportmence davranarak yapmak. Yani balığı yumurta döneminde avlamamak. Yeterli miktarda balık alındıktan sonra fazlasını geriye salmak ama sağlıklı geriye salmak. Mahmuzu kesilmiş iğneler kullanmak. Bu tür yöntemlerle daha etik kurallarla bu işi yapmak. Yani yenilenebilirlik ve sürdürülebilirliğe odaklanarak bu işi yürütmek. Elbette ki amatör balıkçılık yine de esas şeyi ticari amaç gütmeden yapılan balıkçılık ki burada da biraz önce hocamızın da bahsettiği gibi adı amatör olup ama yaptığı işi de amatörce yapmayan insanlar da var. Bütün bu detayları sunumun bir kopyasını zaten hocamızın bilgisayarına yükledik. Bir diski de Cem Bey'e vereceğim. Çabuk geçiyorum ama istediğiniz zaman onlar size ulaştırılabilir. Sportif balıkçılık devam. Doğaya saygı ön plandadır. Ava yani balığa saygı ön plandadır. Sürdürülebilirliğe saygı ön plandadır. Bütün burada detayları görebileceksiniz. Denizlerde avlanma ana kategorileri de şöyle algılanıyor. Bir kıyıdan ve karadan, kıyıya yakın denizden yani küçük araçlarla near shore olarak geçer. Kıyıdan uzak denizden, kıyıdan uzak denizden bir de açık su, derin su, bir de büyük av. Büyük av artık yani araba şeyini araba yarışlarına benzeteceksek bu işin Formula 1'i diyelim. Bir de serbestçe tüpsüz dalarak su altı, tüplü dalarak zaten yani telaffuz edilmesi dahi gerekmeyen bir konudur. Bunlar da kendi içlerinde işte fırlatma yöntemiymiş, yok sırtı yöntemi, yok bek katiti yöntemi, yok mazbozlama yöntemiyle alt sıralamalara da tabi olabiliyor.
İç ve tatlı su arasında da farklılıklar var denizin. Bir kere teçhizat donatım olayı çok farklı. İkincil araçlar, nakil araçları çok farklı. Detaylara inemiyorum, vaktimiz kısıtlı olduğundan. Aktivitenin mali portresi çok farklı. Dolayısıyla Amerika'da mesela tatlı su balıkçılığı deniz balıkçılığına nazaran 3'e 1 gibi algılanabilir. Yani %30'u deniz, %65'i 70'i tatlı sudur. Avrupa'da bu biraz daha da yüksektir. Tatlı su daha fazladır. O da Avrupa ülkelerinin büyük bir kısmının denize ulaşma imkanı olmadığından dolayı oluyor. Bizim Türkiye'de deniz ağırlıklıydı benim bildiğim kadarıyla. Fakat tatlı su balıkçılığında çok hızlı bir gelişme var. O da doğaldır. Çünkü normal bir vatandaşın çok daha rahat ve kolay ulaşabileceği bir mali portre şeyine sahiptir. Yani arabaya binip göl kenarına veya akarsu kenarına gitmek çok daha rahat ve kolay oluyor. Ondan sonra yine fauna biyoçeşitliliği de söz konusudur. Denizde balık, av balığı diyelim, çeşitliliği çok daha fazladır. Boy çeşitliliği daha fazladır. Kıyı ve açık su farklılıkları olabiliyor yine iç tatlı su ile deniz arasında. Denizde bizim bulunduğumuz konumda da, coğrafi konumda da bir ulusal sular, uluslararası sular, komşu memleketlerin suları olayı vardır. O da bir engel yaratabiliyor veya kısıtlama, sınır yaratabiliyor. Güvenlik olayı denizde dediğiniz zaman başka bir boyut alıyor kıyıdan veya iç sulara nazaran. Rahatlık, teknede bir rahatlık söz konusu olabilir veya küçük teknede gayri rahatlık söz konusu olabilir. Kıyıya nazaran veya iç sulara nazaran. Hava muhalefetlerinin etkisi farklı bir boyut taşır. Kontrol zorluğu ve kolaylığı. Demin işte sahil güvenlik, efendime söyleyeyim, yok deniz polisi, yok jandarma veya şeyler. Şimdi karada bir takım düzen kurulmuş vaziyette o bir faaliyet gösterebilir veya bir icraat yapabilir. Ama denizde kısıtlı bir icraat var ve belirli bir mesafenin ötesine gidildiği takdirde onun kontrolü bu sefer zorlaşıyor. Dolayısıyla öyle farklılıklar da söz konusudur. Ticari gayri ticari ayrımı her ne kadar bu dediğim gibi amatörde kesin ilk kural olmasına rağmen bugün maalesef benim de bazı dostluklarıma mal olan bir durum. Amatör balıkçı da masa altından Küçük de olsa ticaretini yapabiliyor bazıları. Ama bugün şu hakikat da var. Dünya nüfusunun artışıyla tüketilen protein miktarı ve balıktan gelen proteinin kıymeti arttığından dolayı balık stoklarının üzerindeki baskı had safhada. Ve bu baskı iki şekilde öngörülmeli. Bir, doğrudan baskı, yani balığın kendisine baskı. İkincisi, şu an balık tüketiminin %50'den fazlasını oluşturan yetiştiriciliğin de o balıkları beslemek için kullandığı diğer kaynaklar, yani tezgah değeri veya raf değeri olmayan deniz veya su ürünlerinde yosun, deniz anası, plankton veya onun benzeri şeyler, bunlar da balık unu üretmek için kullanılıyor. Çünkü tavuğa balık unu verebiliyorsunuz ama balığa tavuk unu veremiyorsunuz. Bunun hem biyolojik olarak bildiğim kadarıyla engelleri var, hem de kanuni olarak kısıtlamaları var. Dolayısıyla o yemi elde etmek için denizden gelen başka kaynaklara da ağır bir baskı var. O bir hakikattir. Amatör ve sportif balıkçılığa küresel açıdan bir bakalım. Amerika Birleşik Devletleri'nde non-konsolide, yani her şeyi alın, bu vergi ödemelerinden tutun, balık için yapılan harcamalar, malzeme için yapılan harcamalar, balığa gitmek için yapılan seyahat harcamaları, otel harcamaları, marina harcamaları, tekne alımları vesaire 210 milyar dolardır yıllık. Bunu sadece ekipmana giden harcama 15'in üzerinde, 15 milyar doların üzerindedir. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu neye tekabül ediyor? 60 milyon insanın üzerinde kayıtlı balıkçı vardır. Tatlı su, deniz. Bunların 45'i aşağı yukarı son yıllarda aktiftir. Bunlara 2011 ve 2012 verileri. Kişi başına 650 dolar milli ekonomik katkı demektir bu. Amerika nüfusunu 320 milyon olarak sayarsın. Balıkçı başına da kişi başına yıllık harcama 1500 dolar olarak ortaya çıkıyor. Tabii diyeceksiniz Amerika'nın satın alma gücü nerede? Bizim buradaki satın alma gücü nerede? Veyahut refah seviyesi nerede? Evet, bu farklılıklar var mutlaka. Amerika'dan da üç tarafı denizlerle kaplı ama orası okyanus. Okyanusun Akdeniz ile olan verimliliği de çok farklı. Onu da unutmamak lazım. Akdeniz çok kritik bir dengede ve bütün etrafındaki ülkeler tarafından aşırı miktarda avlanılan bir kapalı denizdir.
Dolayısıyla o kritik dengeyi bozmak çok kolay. Ve nitekim bozuyoruz. Yani 12-14 ülke varsa, Malta dahil bunun içinde, Kuzey Afrika, Güney Avrupa ülkeleri dahil, bu dengeyi bozmak çok kolay. Türkiye'ye baktığımızda yıllık milli ekonomik katkı, bunlar tahminidir çünkü demin de bahsettiğimiz gibi yeteri derecede istatistiksel veri yok veya elle tutulur istatistiksel veri. O da kontrol mekanizması olmadığı için, yani kayıt mekanizması, kontrol mekanizması. Bugün kayıtlı belki yarım milyon balıkçı vardır ama belki avlanan 2 milyon balıkçı var. Amerika'nın tersi. 1500 milyon, yani 1,5 milyar dolar. Bunun 800 milyonu da yıllık ekipman harcaması. 1,5 milyon amatör balıkçı nüfusu diye tahmin ediliyor. Bu belki 2'dir. Bunların yarısı belki tescillidir. Ruhsatını vesairesini almış, lisansını. Ama 4'te 3'ü de hiç tescilli değildir diye düşünüyoruz. Bu kişi başına milli ekonomik katkı 15 doların altındadır nüfusa böldüğümüz zaman. Türkiye'de balıkçı başına da 500 doların altına yıllık harcama demektir. Başka bir deyişle tezgahta tanesi 20 lira olan nominal değer diye şey diyorum, 200 gramlık tek bir çipura için ticari balıkçı 10 lira harcadığını varsayarsak, aynı balık için amatör balıkçı asgari 200 lira harcıyor. Yani ticari balıkçı dükkana malzeme almak için girdiğinde aldığı misinasının topunun metresini sayarak ve fazlasına belki 3 metre alarak giriyor. 3 tane fırın oluyor. Amatör balıkçı dükkana girdiği zaman iki iğne bir kangal misina ile giriyor ama iki torba malla çıkıyor. Bunu hepimiz biliyoruz çünkü hepimiz yapıyoruz. Başka bir örnek, İngiltere'de perakende değeri 20 sterlin olan tek bir somon balığı için amatör balıkçı 500 sterlin harcıyor. Bu bir tescilli veridir. Bu neyi gösteriyor? Bizim daha yolumuz çok uzun. Bu rekreasyonel amatör balıkçılığı sektörünü tam olabilecek değerini ortaya koyabilmek ve getirmek için. Ama başka ülkelerde bu seviyelere ulaştıysa demek ki bizde de ulaşabilir. Tek handikapımız Akdeniz'in verimlilik sınırları ve her bir ülkenin refah seviyesidir. Ama bunlar arttıkça Akdeniz'in verimliliği artmayacak. Ciddi, drastik önlemler alınmazsa artmayacak. Örneğin şunu söyleyeyim, yakından izlediğim için. Okyanusun üzerinde olan dünyadaki baskıyı hepimiz biliyoruz, okuyoruz, görüyoruz.
Bir moratorium uygulanmaya çalışıldı. Ama Japonlar bunun olmaması için elinden geleni yapıp başarılı oldular. Çünkü onlar için çok önemli bir ticaret unsuru. Nitekim dünyanın tüm yerlerinde bu işte gemileri dolaşıyor. Hatta 3 sene önce Kanada ile neredeyse savaş gemileri birbirine vurma şeylerine girdi. Ve Kanada kendi karasularını 20 mile çıkarmak mecburiyetinde kaldı. Tehditlerle. Moratoriumu uygulayamadılar. Fakat bir kısıtlama getirdiler. Ve Türkiye 2 sene önce bu kısıtlamaya geldi. Uydu. Yani nedir? Orkinos avcılığı sadece 15 Haziran'la 15 Ekim arasında açıktır. Orada da bir tenakuz var bence. Ama bunu ayrıca konuşabiliriz. Çünkü balığın tamamen yumurta döneminde avlanılıyor ki o da bir mantığa ters bir olay. Ama öbür taraftan da onu yakalamakta ayrı bir zorluk yaratıyor. Onun dışında yasak. Bu 2 yıllık kısıtlama dahi orkinos stoklarında, Akdeniz'deki orkinos stoklarında bir canlanma getirdiği kanıtlanmıştır. Ama bu sefer bu orkinos balığı beslenecek kadar yem balığı bulamamaya başladı. O da ayrı bir handikap. Şeydi. Evet, daha çok yolumuz var arkadaşlar. Şimdi sorunlarımız bitti. 2 slide. Yakıt maliyetleri bizde deniz ve açık deniz şeyinde önemli. Çünkü dünyanın en pahalı yakıtı bizde. Aşırı kontrolsüz ticari avlanma maalesef o bir hakikattir. Daha küçük boyutta amatörde de geçerlidir. Eğitim ve etik eksikliği o bir tamamlanması gereken bir şeydir. Otoritelerin çoğu zaman gayri nizami ticari avcı ve avcılıktan ziyade amatör ve özel teknelere bazen haksızca yüklenmeleri. Onlar daha kolay yakalanabiliyor. Paraları da var. Otoritelerin doğru ve doğrudan ilgili kesimlerin önerilerine yeterli kulak asmaması ve dahaları. Öneriler, sürdürülebilirliğe ve yenilebilirliğe yönelik eğitim, otoritelerin doğru yönlendirilmesi ve doğru kişilerce yönlendirilmesi, rotasyonlu amatör balıkçılık rezervlerinin oluşturulması, başka ülkede örnekleri var ve birden fazla ülke, Yunanistan'da da başladı. Gayri nizami ve gayri kanuni uygulamaların hakkaniyet ilkelerine müeyyide uygulanması, ilkelerince müeyyide uygulanması, yani birine fazla birine az değil. Özenle ve özel seçilmiş kurum, örneğin STK veya kişilere fahri müfettişler, önceden izleme ve bildirme, bilahare de uygulama yetkilerinin verilmesi.
Bir Çin atasözü, onu hepiniz mutlaka duymuşsunuz bir şeyinden. Ömür boyu memnun ve şey olmak istiyorsan, mutlu olmak istiyorsan balık avlanmayı öğreneceksin. Yeter ki balık olsun. Yoksa yakında biz akvaryumda seyredeceğiz. Belki daha da ileride sadece ekranda seyredeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız için her zaman açığız.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Sunumu rica ederim.
Aslında gerçekten çok güzel derlenmiş bir akademisyen kimliğiniz var mı bilmiyorum.
Hayır ama ben bir teknokratım. Yani satış pazarlamacı değilim yani.
Gerçekten etkileyici bir toparlama. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Tabii ki soruları alacağız.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Tabii ki.
Bay Elvio, şimdi arada bahsettiniz İngiltere'deki milli ekonomiye katkılar sırasında.
Evet.
Türkiye'deki rakamla İngiltere'deki rakam arasındaki farkı. Şimdi burada benim anlayamadığım şu, daha çok yolumuz var diyoruz ya, amatörün daha fazla para harcaması mı yoksa başka bir şey mi?
Hayır ama şimdi bir kere harcanan paraların aynı birim için veya aynı harcama için maliyet farklılıkları var mutlaka.
Bir de ülkelerin amatörlerinin ekonomik yapıları var.
Doğrudur tabii, onu demin söyledim. Bir refah seviyesi, satın alma gücü ve denizlerin bolluğu burada şey alınması lazım. Yani Türkiye ile Amerika arasında veya İngiltere arasında 20'ye 1 veya 30'a 1 farklılıklar görünüyor ise bunlar o faktörlerce biraz bölünüyor. Ama yine de 4'e 1, 5'e 1, 6'ya 1, 7'ye 1 farklılıklar çıkıyor ortaya. Yani bunun araştırmasını yapmak bir zaman meselesi ve beni de aşıyor neticede.
Çünkü örnek Avrupa Birliği üyesinde bir berber Marmaris'e gelip 15 gün kelle felli tatil yapabiliyor. Ama bizim mesela berber gerek yok buraya.
Doğrudur, doğrudur ama öte taraftan da bizim ülkede arabaya harcadığımız yakıtın bedeli de mesela Yunanistan'ın da 1,5 misli veya İtalya'nın 1.3 misli.
Doğru. Cep telefonu bile mesela.
Yani öyle tenakuzlar da var. Türkiye'nin yakıt maliyeti niye bu kadar yüksek? Vergilerden dolayı. Yani pompa fiyatının %65'i 70'i vergi. Yani.
Ben de bir şey sorayım.
Buyurun.
Şimdi bizim 3 liralık malzeme alıp Boğaz'da balık istavrit avlayan arkadaşlarımız da balık satıyor. 100 bin dolarlık tekneyle çıkıp 20 bin dolarlık, 30 bin dolarlık ekipmanla çıkan arkadaşlarımız da balık satıyor mu yani?
Doğrudur. Doğrudur. Demin bahsettiğim işte arkadaşlıklarım, benim arkadaşlıklarıma mal olan şeyler mesela.
Onu anladım ben de ondan biliyorum. O tesisatla çıkıyorlar, genelde gözleri doymuyor ve satıyorlar balık.
Tabii ama o açgözlülük o şeyliktir. Yani o demin konuştuğumuz bazen işte Eğitim, kültür, yani balıkçıya da saygı, denize de saygı, balığa da saygı. Benim hep savunduğum bir şey var. Benim rakibim yandaki teknede adam veya balıkçı değil. Benim rakibim, esas rakibim o oltanın ucundaki mahlukattır. Canlıdır. Ha, onu ben canlı tutarsam başka canlılar üretecek. Dolayısıyla yakala bırak, geriye sal ama sağlıklı. Örneğin burada bir Guatemala yazısı var. Ben Ocak ayında oradaydım. Adamlar bu işi tamamen pescaturismo denen şeye, yani balıkçılık turizmine yönelik odaklandılar. Yelken balığı yakalanıyor. Günde 40 tane 50 tane balık vuruyor ama o balıkları tekneye almak yasaktır. İğnelerin mahmuzları kesiliyor. Getiriyorsunuz ve iğneyi ağzından çıkaramıyorsanız dibinden kesiyorsunuz. Bunlar ama böyle olduğu zaman her bir turizm işletmesi 4-5 tane teknesi var. 12 balıkçı günde balığa çıkartıyorsa 1500 dolardan 20 bin dolar günde o işletme bir ciro yapıyor. Ama bunu niye yapabiliyor? Çünkü günde 40 tane balık yakalatabiliyor o gelen insana. Onu yakalatamıyorsa o gelen insan niye gelsin? Ve tabii o 1500 doların da makul olması lazım.
Evet,
Yani 5000 dolar olduğu zaman mesela o adam da gitmez oraya yani.
balığı et olarak değil av olarak görüyorlar.
Evet.
Aramızda fark o kalıyor.
Av ve o şeyi yakalamak, onu getirmek ve oradan hakimiyeti ortaya koymak.
Özet olarak et olarak görmüyorlar onu.
Ondan evet, et olarak görmüyor. Et olarak istediği takdirde gider pazardan alır. Çünkü o pazarda o balığı satan da para kazanması lazım.
Biz de et olarak görüyoruz. Eve et götüreceğiz.
Aynen.
Masrafımızı çıkartacağız.
Aynen.
Ya da satacağız mı? Et olarak satacağız.
Satacağız.
İşte amatörle sportifi halen çoğu yerde ayıran da budur. Sportif balığı et olarak görmeyecek.
Tabii sportif balıkçılıkta amatör balıkçılığın içerisinde. Yani avlamadık.
Mutlaka. Amatör balıkçılığın üniversitesi veya masteri veya en üst seviyesi. İçindeki diğer avlanma türleri vesaire o ayrı bir konu. Ama sportif evet amatörlüğün en üst ulaşılabileceği yerdir. Yani uluslararası toplumlar ve kurumlar bunu böyle görüyor. Evet.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler. Şimdi Deniz soru.
İKFA Türkiye'de aktivitesi
İKFA'nın Türkiye'deki aktivitesi benim buradaki benzer faaliyetlerimle ve artık konuştuğum zaman benimle yürüyor.
Yani şu anda diğer bir şeyi yok. Çünkü İKFA kimseye bir şeyler yapmak için para vermiyor. Dolayısıyla onun temsilcisinin cebinde ne kadar para varsa o kadar bir uğraşı bir şeylerle yapıyor.
İKFA adına siz burada ne yapıyorsunuz?
Efendim?
İKFA adına Türkiye'de ne yapıyorsunuz?
Bu tür çalışmalara katılarak insanları bilinçlendirmek, üyeler toplayıp o İKFA'nın imkanlarından istifade etme şeylerini sağlayarak.
Herhangi bir balık ölçüleri falan bir alakanız yok.
Mesela kural efendim?
Balık ölçülerle ilgili herhangi bir...
Var, kurallar var, yayınlanmıştır İKFA'da, Türkçe'ye de çevrilmiştir, çeviren de benim. İKFA'nın sitesinde de bulabilirsiniz. Şeye daha, iPhone'a da şey olmadı ama.
Bu işin kunnesi var mı?
Efendim?
Bu işin Guinness Rekorlar Kitabı gibi kunnesi var mı yani?
Anlayamadım.
Balıkçılığın yani trofenin kunnesi var mı?
Var.
Rekoru var mı?
Rekoru var tabii. Bazı her türün değil tabii.
Onun işte
<clears throat> Mesela Akdeniz'deki tek tartı istasyonu İzmir Alaçatı'da. Yani tescil, böyle bir trofeyi, böyle bir rekoru tescil ettirebilecek istasyon Alaçatı'dadır.
yine siz
Ben ve oradaki sürekli yaşayan bir arkadaş şey yapıyor. Ama tabii bu trofeyi tescil etmek için de yani mesela noter nezdinde oluyor. Mesela ben balığı yakaladım, gelin görün vesaire, ertesi gün yok böyle bir şey. Yani balığı yakaladığınız anda orada karaya geldiğinizde göstermek lazım. Yoksa burada üç kağıtlar da çok. Maalesef. <laughs> Yani bir üç kağıda çok yatkınız. Ama sadece biz değil. İtalya'ya gidin aynı şey. Belki daha da had safhada.
Ama Muvaffak Bey çıkacak şimdi.
Yani bazı şeyleri biz İtalyanlardan
Muvaffak Bey çıkacak.
Ha, Muvaffak Bey. Şimdi Muvaffak.
da öğreniyoruz yani. Onlar <laughs> bizden daha da ileride olabilirler. Daha sofistike şeyler. Ama var. Bu Türkiye'de var şu anda. Tartı istasyonu.
tatlı sular için geçerli mi yine?
Tatlı sular için de geçerli. İKFA, deniz ve tatlı. Ben ağırlıklı denizden, deniz kökenli olduğum için deniz odaklıyım. Ama gelecek olan arkadaşla beraber bunu da yapma şeyimiz var. Yani aradınız, bir sazan yakaladınız. Orada takım, misinanın kalınlığı, misinanın uzunluğu, ucundaki kol veya köstek şeylerinin, liderin uzunluğu ve şey, bütün bunlar bir kriterdir ve bunlara uyulması gerekiyor. Resim gerekiyor, anında görmek gerekiyor. Çünkü var, bunu yapanlar ve deneyenler var. Saros'ta aradı, ben bir balık yakaladım, bir fotoğraf gösteriyor. O balığın zaten o gün yakalanmadığı belli. Bir gün öncesinden yakaladı, ertesi gün ince takımı koydu yanına, resmini çekti. Yani bu tür şeyler oluyor maalesef. Dolayısıyla kolay görünüyor ama <laughs> göründüğü kadar kolay değil. Ama var, istendiği takdirde yapılabilir. Ama bizim sularda böyle rekorları oluşturabilecek fazla tür kalmadı. Bir mesela doğuda tatlı suda mangar var. Fırat'ta. Sazan olabilir, yayın olabilir.
Orkinos zannetmiyorum. Kılıç olabilir, sinarit olabilir, trança olabilir. Deniz balıklarından bahsediyorum. Diğer balıklar zaten çoğu bizde yok. Olanların da rekorları çoktan alınmış, süpürülmüş. Ha, üstüne bir şey çıkarsa ben de görmek isterim açıkçası. Ben de tescilimi vermek isterim açıkçası.
Bu sene sizleri rahatsız ederiz. Bu sene sizleri rahatsız ederiz inşallah.
Ha, tabii.
Evet.
Kuralları okumanızda yarar var. Memnuniyetle şey ederiz.
Evet, aslında konu eğitimle tamamlanacak. Eğitim en önemli kısmı.
Eğitim, eğitim.
Eğitimde otokontrolü getiriyor, getirmeli. Yani kişinin vicdanı ile ilgili bir durum, etik konular. Sayın Penetti'ye çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Sıra